Bilgi ve iletişim teknolojilerinin her alanda aktif kullanımı tüm dünyada inanılmaz bir hızla yaygınlaşıyor. Sağlıktan enerjiye, otomotivden tekstile birçok sektörde girişimci bakış açısı ve inovatif yaklaşımlar iş yapma biçimlerini kökten değiştiriyor. Teknolojik gelişmelerden en az faydalanan sektörlerden biri olan yapı sektöründe ise iş yapma biçimleri hala büyük ölçüde geleneksel temellere dayanıyor. Milyonlarca liralık projelerin inşa süreçlerinde geleneksel yöntemlerde ısrarcı olmak, işlerde gecikmelere, bütçelerin aşılmasına ve iş yeri güvenliği sorunlarına sebep oluyor. Yapılan araştırmalara göre inşaat sektörü tüm dünyada yüksek oranlarda verim ve zaman kaybıyla çalışıyor. Global ekonominin yüzde on yedisini oluşturan bu sektör tüm eksiklikleriyle inovasyon için büyük potansiyellere sahip. Son yıllarda tüm dünya bu potansiyelleri keşfediyor ve inşaat sektöründeki verimsizliği çözmek için startuplara yöneliyor. Dünya, tasarım ve inşaat süreçlerini kökten değiştirmenin peşinde. Yapı teknolojilerine yapılan yatırımlar her geçen yıl artıyor. Bu yatırımlar belirli bölgelerde yoğunlaşıyor olsa da Türkiye'de şirketler için büyük dönüşümler yaratabilecek startuplar yok değil. Yine de sektörle bir araya gelmek ve kendilerini görünür kılmak girişimciler için büyük bir sorun. Yapı Fuarı Turkeybuild İstanbul olarak bin dokuz yüz yetmiş sekizden bu yana sektörün içinde, sektörle birlikte hareket ediyor, Türkiye'de inşaat sektörünün gelişmesine katkı sağlıyoruz. iki bin yirmi bir yılında Yapı Fuarı çatısı altında kurduğumuz Yapı Tech Garage, sektörde girişimci bakış açısını destekliyor, inovasyona alan açıyor ve startupları inşaat sektörüyle buluşturuyor. Yapı Tech Garage, sektörün iş yapış şeklini kökten değiştiriyor. Startupların yapı sektörü için geliştirdiği ürünler sayesinde yapay zeka uygulamalarıyla yapı tasarım süreçlerini otomatize etmek, üç boyutlu modelleme ve V R teknolojisiyle tasarımları gerçeğe en yakın biçimde deneyimlemek mümkün. Networking imkanı sunan uygulamalarla en uygun iş ortaklarını bulmak, projelerde veri yönetimi, revizyon ve raporlama gibi karmaşık süreçleri sadeleştirmek, bütün güncellemelerin bütün iş kollarına eş zamanlı ulaşmasını sağlayarak iş ortakları arasındaki işbirliğini kolaylaştırmak, kontrollü pazar yerlerinde ikinci el iş makinelerinin alım-satım süreçlerini gerçekleştirmek gibi hizmetlerle şirketler verimlilik ve kar artışı elde ederken, organik artıklardan sürdürülebilir malzemeler üreten girişimler sayesinde geleneksel üretim süreçlerinin neden olduğu çevre kirliliğinin ve doğa tahribatının önüne geçiliyor. Yapı Tech Garage startuplara akıllı inşaat malzemeleri, B I M, sanal ve artırılmış gerçeklik, yapı mobil uygulamaları, yapay zeka, nesnelerin interneti, robotik ve üç boyutlu üretim gibi teknolojilerle tasarım aşamasından bina teslim aşamasına kadar farklı olanaklar sunan ürünlerini mimar, mühendis, yönetici, üretici, yüklenici, pazarlamacı ve kullanıcılara anlatma fırsatı sunarken trendleri takip etmek isteyen ziyaretçileri de yeni teknoloji ve ürünlerle buluşturuyor. Girişimciler ve yatırımcılar Yapı Tech Garage stand alanında birebir iş görüşmeleri yapıyor ve sektörel ağlarını geliştiriyor. Kamu, özel sektör ve akademi dünyasından pek çok aktör için Yapı Fuarı Yapı Tech Garage bir buluşma platformu. Yapı sektöründe üretim süreçlerini değiştirebilecek, sektöre fayda sağlayacak bir ürün geliştirdim diyorsan sen de bu sahnede yerini alabilirsin.
iki bin yirmi bir yılında Yapı Tech Garage sahnesinde yer alma fırsatı yakalayan girişimleri incelemek için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.